Siz nasıl görüyorsunuz abi ekonomik gidişatı?
Ekonomi o kadar mükemmel ki, o kadar mükemmel ki herkes yağında kavurmadan çıktı. Şu an herkes üst düzey bir hayat yaşıyor.
Üst düzey.
Üst düzey tabii. Herkesin evi var, yatı var, katı var, tarlası var, villası var, altında Ferrari'si var. O kadar muhteşem bir hayat yaşıyoruz ki artık bu coğrafyada söylenecek son kelimeler bile kullanılmış yani. Tabii sen ne diyorsun abi? Ekonomi diyorsun ya. Ekonomi fırlamış gitmiş, aileler sokağa atılmış ya. Sen ne diyorsun abi? İnsanlar, benim arkadaşım intihar etti ya. Arkadaşım intihar etti. Ailesini sokağa attılar. Çoluğunla çocuğunla sokakta kaldılar. Ev kirasını 25.000 TL'ye çıkardılar. Artık olacak gibi adam intihar etti.
Ekonomik nedenlerden dolayı intihar etti.
Ya ekonomik nedenlerden dolayı tabii ki şu an insanların hani farklı bir yörüngesi var mı? Çizelgesi, çizgisi var mı? Yok. Bu benim nacizane fikrim. Şu an üniversite coğrafyasına baktığımızda okuyan insanlar bile şu an hak ettiği yerde olmadığı için hepsi boşta geziyor. Kimi lokantada garsonluk yapıyor, kimi bulaşık yıkıyor, kimi mecburiyetten, mecbur kılındığı için farklı işler yapıyorlar. Gidiyor da muhasebecilik yapıyor, farklı şeyler yapıyorlar. İnsanlar her şeye selayat edebiliyor ama şu an ülkenin durumu hani kritik mi diyeyim? Şu an uçurumun eşiğine gelmiş. Sözlerin bittiği yerdeyiz.
Ne olacak peki abi? Nereye kadar bu gidiyor?
Ne olacak? Şu olacak. İç savaş çıkacak. Artık durum bunu gösteriyor. Herkes kendine göre konuşursa cebinde parası olan herkes şunu söyleyebilir. Benim durumum çok iyi. Karşıdakini gözetmemeksizin benim durumum iyi. Karşıdaki isterse ölsün umurumda olmaz. Bana ne? Benim babamın çocuğu mu? Ki konuşmalar var. Böyle konuşmalar var. Ama biz bu şekilde konuşmuyoruz, düşünmüyoruz. Biz geri planda durmuyoruz. Elimizden bir şey gelmiyor. Olduğu kadar olmadığı kadar. Ne yapabiliriz? Zengin değiliz çünkü o insana yapmamız lazım. Nasıl atacağız, atamayız.
Şimdi mantıken baktığınız zaman da insanlardan memnun gözüküyor. Hani seçim sonuçlarına istinaden söylüyorum bunu yani.
Ya zaten hani bunu konuşmamız ne kadar etik olur bilmiyorum da insanlar şu an eğer kime sorarsan sor, kime sorduğumuzda şunu söylüyor. Ben hayatımdan memnunum, ben şöyleyim, ben böyleyim diyen insan çok. Adamlara hiçbir şey sormamaksızın özellikle yaşlı kitlesi şunu söylüyor. 1950'lerde ben şunu yapmıştım. Güzel kardeşim sen de bat, 1950'nin de batsın. Ve geri kafalı, geri zekalı. Senin 1950'de ne işin var? Sana 1950'yi soran mı oldu? Benim nenem 123 yaşında getirirsem sen burada karşısında konuşamazsın. Ne 1950'sinden bahsediyorsun? Benim nenem 1889 doğumlu. Benim nenem varken bu ülke yoktu. Hala gelmiş ben 1950'de ilaç kuyruğunda beklerim. Şurada bak. Allah seni bekletmesin o zaman. Ne konuşuyorsun sen? Ben nenemi getireyim karşısında konuşamazsın bile. Tutunamazsın. Ne 1950'sinden 60'ından 70'inden bahsediyorsun sen?
Sıkıntılar her zaman olmuş bu ülkede. Geçmişte de olmuş, bugün de oluyor.
Ya şöyle bir şey var.
Şimdi
Biz geçmişe dönersek Sultan Süleyman. O zaman daireler mi vardı? Var mıydı? Şato mu vardı? Yat mı vardı? Kat mı vardı? Araba mı vardı? Ne vardı? O zaman ona dönelim. Biz oraya gidelim. Onlar da kötü bir çadırda bilmem neyde market yoktu, bir şey yoktu. Herkes kendi üretimiyle yaşıyordu. Niye şimdi sen burnunu kaldırmışsın? 1950'de şunu yapmışlar. 1940'da bunu yapmışlar. Benim nenem de 1888-89 doğumlu. Anneannem daha bu Türkiye yokken benim anneannem vardı.
Getireyim karşısında konuş konuşabilirsen. O zaman çadırda kalmışlar. O kadının sesi çıkmıyorsan gelmişsin burada emekli maaşından 1950'de bunu yaptık, 1960'da bunu yaptık. Sizin gibi zihniyeti bozuk insanların yüzüne burada 8 tane aile şu an sokakta yatıyor. Sen bırak 1950'ler 40'ları da çoluklu çocuklu bebekli sokakta kalmış. Aileleri sokağa atmışlar. Bunları kim gözlemliyor? Hiç kimse gözlemiyor. Kimsenin umurunda değil ki. Niye gözlemlesin ya? Aileyi sokağa atmışlar. O bebek kimin umurunda, aile kimin umurunda?
Tüm bu olanların, bu olumsuzlukların sorumlusu kim veya ne? Neden bu durumda?
Bu kadar sorumsuzlukların, yani bu kadar olan şeylerin hepsinin sebebi AKP'dir. Üst mercideki insanlardır. Bunu ben yapmadım. Bunu ben yapmadım ya, bu zamları ben yapmadım. Bu kadar insanı ben perişan etmedim. Ellerinden ekmeklerini almadım. Ben ne yapabilirim ki? Ben Allah'ın aciz bir kuluyum ya. Ne yapabilirim ben?
Seçiyoruz iktidarları abi. Yani niye seçiyoruz madem o zaman?
Ya biz seçiyoruz, doğru söylüyorsun. Niye seçiyoruz? O da mantıklı bir şey. Ya aslında akıl var, beyin var, fikir var, zikir var, fıtrat var. Biz bunları düşünürsek, hani ben şunu demiyorum, CHP gelse de bu iktidar burayı düzeltir mi? O da düzeltemez. Ya seçilmiş veya seçilmemiş, o beni ilgilendirmiyor abi. Ben şunu biliyorum. CHP de gelse düzeltemez. Artık bu saatten sonra bu ülkenin yıkımı yani. Bitmiş ülke, bitmiş abi. Bitti abi ülke, biz neyin düzelteceğiz ki? Her gün geliyoruz ya, ben yıllarca, ben 45 yaşındayım. Bu ülkede propagandalar gördüm, yürüyüşler gördüm. O yürüyüşlerde ölenleri gördüm, hastaneleri gördüm, nelerini gördüm ya. Ama bu ülke hiçbir zaman için düzelmedi.
Düzeleceğinde umudunuz yok.
Ya hiç ya, olmayacağı aşikar zaten. Ben şunu söylemek istiyorum. Hani nacizane fikrim benim bu. Yaşımdan ötürü bugüne kadar gördüğüm yürüyüşlerin, o propagandaların, o şeylerin hepsini gördük. Hiçbirinde de şunu söylemediler. Aa ya bu insanlar sokağa dökülmüşler, yürüyüş yaptılar. Gelin şu kanunu değiştirelim diyen olmadı. Burada bu şu gördüğüm mikrofonda yıllarca, asırlarca ne konuşulursa konuşulsun bu ülke bu şekilde olmaya mahkum. Ya hak ediyor. Ben görmedim. 45 senedir hep röportaj yaptılar. Hiç daha bu kadar konuşan insanları kayda değere alındığını görmedim. Aa bu insanlar bak can atıyorlar, konuşuyorlar. Gelin bu ülkeyi düzeltelim diyen insanlar görmedim üst mercide. Ama bakıyorum çok gerçekten de şuradan 500 bin insan iniyor, 1 milyon insan yukarı çıkıyor. Hangisinden de poşet var? Hangisine yapıyor bir bakar mısın? Ama içeri zaten girip alışveriş yapanların çoğu da zaten Arap, turist. Turist diyeyim ya, öyle söyleyeyim. Saymaya gerek yok. Hepsi turist abi. Ya abi soralım vatandaşa ne kadar maaş alıyor?
Şimdi abi şöyle bir durum var sokakta.
Hayır, ben kısa olarak konuşacağım. Ne kadar alıyor? 12 milyar mı? 11,5 milyar mı? 15 milyar aslında abi, sıkıntı yok. Bir de yabancı turist getireyim yanına abi. Hiç onu tartışmaya gerek yok. 1000 lira bozdursun, 15 milyardan geçsin. O da maaş alıyor, o da maaş alıyor. Sokalım bir mağazaya. Hangisi daha çok alacak? O iki yaprak, üç yaprak bozduracak. 30 milyar para alacak ve benim vatandaşım çalışacak, 15 milyar para alacak. Onu orada 3'e katlayacak. Onun parasının kıymeti var. Bizim en büyük paramız 200 TL ki paraya bir şey gelmiyor artık. Ah bak bak çeksin bak. Bunları yeni aldım.
Kaç yıl sonra aldım biliyor musun bunları? 3 yıl geçti. 2 pantolon bir gömlek almak için 3 yıl sonra 2 pantolon bir gömlek aldım. 3 yıl sonra.
Kaç para verdin abi?
Şu an 1 milyar verdim ben buna. Ama 3 yıl sonra. Ben her zaman elbise alan bir adam değilim ve durumu da çok iyi olan bir insan değilim yani. Hep alayım alayım diyorum, alamıyordum ve bunu bugüne nasipmiş. 3 yıl geçti aradan.
Kısıyoruz yani değil mi bir şeylerden?
Abi ne kısmazsan zaten bitmişsin abi. Buradaki ya konuşan insanların çoğu boş konuşuyor. Ben şurada aç kalsam bir bardak getirip de su vermez. Hani bazı şeyleri saygıyla, sevgiyle eğilmek lazım. Hani insanların görüşlerine de saygı duymak lazım. Herkes kendince bu ülkede aslan kesiliyor. Kendince gemisini yürütüyor. Biz kimseye bir şey diyemiyoruz abi. Biri durumum iyi diyor, biri durumum kötü diyor. Ama gerçeğin sahibi Allah'tır. Allah bilir. Bugünün yarını da var. Şöyle bir durum var. Allah yarına bırakır ama yanına bırakmaz. 100 yıl geçse sen unutsan da unutmaz. Muhakkak bir gün bunların hepsi yapılan herkesten aldığın nefese kadar bunların hesabı sorulacak. Kimse zannetmesin bu dünya sahipsiz. Kimse zannetmesin ki Allah yok. Allah her şeyi gören işitendir. Ama bir gün hepsinin kafasına geçirecek bu dünyayı. O günü beklesinler. Ben sadece bunu söylüyorum kardeşim.
Alalım mı abla, sen nasıl görüyorsun? Akaryakıt
Şurada mağaza işletmecisi bir kadın. 2 yıl önce Mısır'dan geldiğini, vatandaşlık verildiğini söyledi. Amerika'da, Avrupa'da 5 yıl vergi ödersen vatandaşlık alabiliyorsun. Her gelenle neden vatandaşlık veriliyor? Bizim ülkemiz yol geçen hanımıdır.
Vatandaşlık hediye ediliyor bizde.
Ne yapılmaya çalışılıyor? Ben bunu soruyorum burada. Ne yapılmaya çalışılıyor?
Ben kaç yıldır vatandaşlık bekliyorum?
Araplar bizim ülkemizi neden kuşattı?
Sen beni söyle, beni ben kaç yıldır vatandaşlık bekliyorum?
Ver ona, ver ona şimdi.
Bizi neden kuşattılar? Biz iki tane hasta çocuğumuza bakamıyoruz. Valilikten yardım diye bak bağırıyorlar orada mikrofonla.
SMA'lar.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin diye. Siz hiçbir Avrupa ülkesinde çocuğumuz ölüyor bizim, ölecek 15 gün kaldı, yardım edin, yardım edin diye hiç anons duydunuz mu? Biz çocuğumuza bakamazsak bizi herkes işgal edebilir ya. Bu kadar basit. Ya iki tane hasta çocuğumuza bakamıyoruz biz, daha neyini düşünüyoruz ki? Bak gidin orada 15 günü kaldı çocuğumuz ölecek, yardım edin, yardım edin diye bağırıyorlar. Ya biz devlet olarak 3 tane 5 tane çocuğumuza bakamıyorsak dışarıdan gelirler bize güzel bakarlar. Bu kadar basit, daha ne söyleyeyim ki ben? Ben bir şey söylemiyorum.
3 yıl önce benim röportajımı yaptı.
Bitti. Bitti.
Bende 5 tane çocuk var.
Kolay gelsin.
Ben 24 yıldır evliyim. Daha benim evraklarım Ankara'da vatandaşlık için bekliyor ya.
Kolay gelsin. Biz hasta çocuklarımıza bakamıyoruz. Bizi herkes işgal edebilir.
Ayıbıdır, benim ayıbım değil.
Resmi dilencilik abi işte.
24 yıldır mı alamıyorsun abi vatandaş?
Abi 3 yıl önce ben röportajımı yaptım. Daha da evrak Ankara'da bekliyor.
Hala alamadım.
Alamadım. Gelecek ayın 20'sinde de eğer ben ülkede kalırsam ben adam değilim ya.
Nasıl gideceksiniz?
Gidiyorum abi.
Büyük olan gönderdim.
Diğer ülke beni kabul ediyor zaten. Beni diğer ülke kabul ediyor abi, ediyor. Benim eşime vermiyor. 5 tane çocuk var. 2 tane çocuğum vatanı görevini yapmış ya.
Ben büyük olanı gönderdim.
İki oğlum da şu anda Almanya'da çalışıyor ya.
Kalan dört.
20 gün oldu göndereli onları. Arkasında da ben gideceğim.
Size vatandaşlık vermemelerin gerekçesi ne?
Ben de onu diyorum. Bana niye vatandaşlık vermiyorsun diyor. Daha önce aldığın evraklar sahte. Ben Dışişleri Bakanlığı'ndan aldım. Ben kıraathaneden, kırtasiyeden almadım ki bu evrakları. Siz bana verdiniz. Hadi babam Dışişleri Bakanlığı'ndaki yazı sahte. Evlilik cüzdanı verdin, Türk kimliği var. Yeşil kart var. Bunlar hepsi mi sahte ya?
TC var.
Bir tane sahte.
Hepsi var.
Bunların hepsi mi sahte? Ben bunları gidip kırtasiyeden, oyun salonundan almadım bak. Gidip kahveden almadım. Bunları resmi daireden aldım. Onlar bendeki evrakların aynısının fotokopisi onlarda da var ya. Barkodlu bunlar ya.
Ama sahte diyorlar.
Sahte diyorlar. Diyorum çıkarın, ortada yok. Ama bende var.
Onlarda olmayanı bende hepsi var.
Aslı bende var.
Peki şimdi siz bu vatandaşlık işlerini halledemediniz.
Yok, şu anda evrak orada, ben ülkeyi terk ediyorum ya.
Ülkeyi terk.
Ne yapayım?
Evet.
Ben her hastaneye gittiğimde çift dikiş hesap ediyorum ya, sen 300 liraya muayene oluyorsun, ben 1300 liraya oluyorum. Ama Suriyeli gidiyor bedavadan muayene oluyor, ilaç parasını çünkü ben veriyorum.
Ben 5 saat bekliyorum. Sonra muayeneye gidiyorum. Doktor muayene etmeden,
Abi Suriye'de Müslüman bir ülke yani orası o kadar da.
Kardeş, bu Müslümanlıkla Hristiyanlıkla alakası yok, kusura bakma, şimdi orada dur.
muayene olmadan bana diyor ki başka bir doktora ara.
Müslüman olacaksan Müslüman çok, gel ben seni Müslümanlara götüreyim, bak Müslümanlar neler yapıyor. İşim Müslümanlığa doyunma.
Tamam abi ben katılırdım da şu an müsait değilim.
Hı. Ben sen müsaade edeyim kardeş, gel.
Yok yok, boş ver abi, boş ver.
Vallahi hiç sıkıntı değil kardeş. Ha, burası açık meydandır, Rodri meydandır.
Ya o trollüyor, trollüyor, trollüyor ya.
Biz hepimiz kardeşiz.
Trollüyor.
Ben onu bir troll ederim burada var ya, sen o zaman seyret.
Tamam abi, sen sakin ol.
Hayırdır ya?
Sıkıntı yok kardeşim.
Ben senin vatandaşınım, benim eşimin vatandaşlığını vermiyorsun. Dünkü gelen hırsızı, dünkü gelen neyin ne olduğu belli olmayan insana vatandaşlık vermişsin kardeşim. Ben sana 5 tane çocuk vermişim ya. 5 tane ya, bir tane değil ya.
Parası olan alıyor deniyor. Ben inanmıyorum.
Ya ablam, bir dakika, bir dakika.
Kapalı yolda Avrupa ülkeleri yok.
Bir dakika abla.
Hepsi Arap. Kapalı yolun hepsi Arap.
Ablam, ablam.
Ben inanmıyorum. Avrupa ülkeleri yok. Hepsi Arap.
Ya ablam, ablacığım.
Ülkemiz Arap istemiyoruz.
Ablacığım, tamam Rus'u paralı geldi vatandaşlık aldı. Rus'u geldi paralı vatandaşlığı aldı. Suriyeli aç geldi. Nereden aldı bu vatandaşlığı? Hadi babam size iyi akşamlar.
Eyvallah.
Ben de bir senedir kimlik alamıyorum. Bu ülkenin vatandaşıyım annem dediği gibi. Ben cezaevine girdim. Ufak bir başıma bir şey geldi. 38 gün açık cezaevinde yattım kardeşim. Çıktım. 2020'de ben cezaevinden çıktıktan sonra hiçbir şey yoktu yani. Ta ki ehliyetimi, kimliğimi falan kaybedene kadar. İşte geçen sene kaybettim, başvurdum. Yok vasi atamışlar, yok bilmem ne yapmışlar. Gidiyorum nüfus müdürlüğüne, adliye gönderiyor. Adliye ön büroya gidiyorum. Ön bürodan hukuk, hukuktan asliye, asliyeden ceza hukuka gidiyorum. Git cezaevinden kağıt getir. Yemin ediyorum bir senedir uğraşıyorum. İnan bir senedir uğraşıyorum. Oraya gönderiyor, oraya gönderiyor. Ben diyorum ki kardeşim bak, ben bu ülkenin vatandaşı değil miyim? TCM'e baktıkları zaman Yunus polisler bana ceza yazmasını biliyorlar mı? Yazıyorlar. Kimliksizlikten dolayı bana ceza da yazıldı. Madem ben bu ülkenin vatandaşı değilsem bana kimlik vermiyorsanız bana bir belge verin kardeşim.
Ben o belgeyi yanımda taşıyayım. Yunus polisler karşıma çıktığı zaman bana ceza yazamazsın. Ben bu ülkenin vatandaşı değilim diyeyim. Anlatabiliyor muyum abi? Yani bir hukuksuzluk var burada. Ben anlamadım. Benim durumum yok. Ben avukat tutamıyorum.
Sizin gerekçe ne? Niye vermiyorlar kimliği? Tam olarak ne diyorlar?
Benim gerekçem vasi atamışlar bana. Ben cezaevine girdiğim için vasi atamışlar. Vasi dediğimde imza haklarımı benim abim var Bodrum'da. Bodrum'da yaşıyor. Kendisiyle aram yok, konuşmuyorum. Rica minnet ettim. Tanıdıkları araya koydum. Velhasıl kelam. Kaldırdı. Kaldırdı 2 ay önce, bir ay önce falan kaldırdı.
Vasi de kalktı yani.
Vasi kalktı. Gidiyorum nüfus dairesine, diyorum ki abimle konuştum, görüştüm. Kaldırmış vasiyi. Yok efendim, sistemde görünmüyor. E ne yapayım kardeşim ben bu sistemi şimdi? Bu sistem neyin sistemi? Görünmüyor da. Adam kaldırmış gitmiş, dilekçesini vermiş, başvurmuş.
Eyvallah. İsminiz soy isminiz nedir abi diyor.
Hani Mahmut Yavuz benim ismim kardeşim.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Yayınlıyorum müsaadenizle.
He, yardımcı olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederim Mahmut abi.
Abi ekonomi ortada zaten.
Akaryakıt 40 liraya dayandı bir taraftan, vatandaş nasıl değerlendiriyor?
Abi benzini geç ya, gidiyorsun en bariz var ya bir kafede bir yerde oturuyorsun. 20 lira bir çaya veriyorsun. Atıyorum bir döner dükkanına gidiyorsun, örnek veriyorum. Diyeyim ki 4 kişilik yani bir ailesin, 2 evladın var. Anne, evlat, bak ben bekarım, bana ayda 9,5-10 milyar zor yetiyor. Misal yani örnek veriyorum bak tek 4 kişilik bir aile. Benim halkım niye kardeşim yani insan gibi yaşamasın? Yani benim yani ülkemin insanı hak etmiyor muyuz? He? Peki durumumuz ortada değil mi?
Aslında genel olarak insanların çoğunluğu ekonomideki kötü gidişatı kabul ediyorlar. Ama bunun sebeplerini işte bir türlü çıkamıyoruz işin içinden.
Abi bizde ne var? Abi bizde var ya, bizde ezbercilik var. Ben yani kendimi övmüyorum ha. Ben çok iyi biliyorum diye bir şey söylemiyorum. Bizim gözümüzü açmamız lazım. Sadece ülke için değil, insanlık için kardeşim. Dünyada sömürü var, savaşlar var, katliamlar var, açlık var, sefalet var. Yani biz bunları görmemiz lazım kardeşim ya. Biz insanız ya. Ben insanım. Ben insan onuruna var ya değer vermek zorundayım. Beni senin ibadetin, beni senin var ya dini inancın, beni senin var ya neye taptığın zerre-i miskal var ya ilgilendirmiyor. İstersen o ağaca tap. Bana ne ya? O senin sorunun. Yani mevzuyu neye getireceğim? Ülkede mesela yıllardır boş din siyaseti yapılıyor falan diyor. Cuma <laughs> namazından çıktı. Bana ne kardeşim ya? Cuma namazından çıkmışsın bana ne? Tekkeden çıkmışsın bana ne? Yapıyorsan ibadetini kendine yapıyorsun. Gerçek yani, gerçek diyorum. Hakkaniyetli bir yaradana inanılan bir toplumda yani veya bir dünyada sence dünya bu vaziyette mi olurdu? Öyle mi değil mi? Ya yaradana yani topu atmak kolay. Tamam, topu attın yaradana. Yaradan kendisi yani bu sihirli değnek işi değil ki. Bizden bekliyor kardeşim. Bizden insanlık bekliyor. Bizden insan olmamızı bekliyor. Ben öyle düşünüyorum.
Tüm bu ekonomiden bahsediyoruz ya.
Evet.
Ülkedeki bu ekonomik sorumluların, yani sıkıntıların sorumlusu kim? Neye bağlıyorsunuz bu durumu?
Yani şimdi bu ekonomik sıkıntıların sorumlusu kim? Abi ülke şimdiye kadar iyi yöneltilseydi herhalde bu halkın, bu milletin paraları yani bir yerlere gitmezdi. Haksız mıyım yani? Enflasyon var mı ortada bariz?
Ülkenin durumu şu an ekonomik yönden kötü mü? Bir milletvekilinin aldığı maaşla bir asgari ücret alan vatandaşın maaşı bir mi? Değil. Peki abi milletvekili var o kadar millet mi yani şeref mecliste Allah aşkına yani ben bazılarını tenzih ediyorum da benim için <laughs> onların var ya %90'ı boş beleş. Falan fezlekeyi verdik filan fezlekeyi verdik boş atıp tutuyorlar. Yıllardır aynı siyaset, aynı politika, aynı konuşma. Ben gençlerden, insanlardan var ya kardeşim kendilerini yetiştirmelerini, gözlerini açmalarını istiyorum. İnançlarında da özgürler. İnsan özgür bir varlıktır kardeşim. Her konuda yani özgür olmalısın. Kimsenin var ya dayatmasına, kimsenin sana var ya yol göstermesine ihtiyacı yok. Kendi aklınla düşünürsün, bulursun. E şimdi yani ülkenin şimdiye kadar iyi yönetilmediği belli.
Ki yönetenleri biz seçiyoruz abi. Yeni bir seçimden çıktık biz.
Abi yönetenleri biz seçiyoruz.
Yani
Yani seçiyoruz derken ben şimdi hükümeti falan kötülemiyorum veya Cumhurbaşkanlığı falan da kötülemiyorum. İnşallah bu saatten sonra inşallahla veya <laughs> maşallahla oluyorsa inşallah var ya yani düzeltirler. Biz de onlara destek verelim. Namuslu olalım ya hepimiz. Baştakinden dibe kadar. Mesela atıyorum Cumhurbaşkanı var ya bir kesimin Cumhurbaşkanı olamaz. Ülkenin komple Cumhurbaşkanıdır. Yani ben orayı seviyorum, burayı sevmiyorum veya bu benden şu, bu zaten şu benden bu bendencilik var ya bizi bitiren bu. Bu zihniyet. Yıllarca bu ülkede var ya bu zihniyet uygulandı. Yok sağcı, yok solcu, yok şöyle, yok böyle dediler. Bizi kıran ettiler. E yazık günah değil mi bu ülkenin insanlarına ya?
geleceğe baktığınız zaman siz nasıl yorumluyorsunuz?
Abi geleceğe baktığım zaman şimdi benim hayallerimle, benim umutlarımla, benim düşüncem veya benim hissiyatımla olursa ben kendi mücadelemi veririm. İnsanlık adına. İnsanlık adına diyorum ha. Ama kendi çıkarlarım, menfaatlerim için bir şeyler güdersem ben ne kendime ayrım olur ne insanlığa. Yani bizim hepimizin var ya kendi çıkarlarımızdan ziyade var ya hepimizin çıkarını düşünecek fikirlere, düşüncelere var ya ihtiyacımız var. Desteğe ihtiyacımız var. Yani böyle görmemezlikten gelmekle. Yazık yani ya, üzülüyorum ya. 48 yaşındayım şu ülkede var ya insanların doğru düzgün bir gün yüzü gördüğünü görmedim ya. Yani gerçekten yani görmedim. Bak 48 yaşındayım görmedim. Ben bunu inkar edersem ben yalancı bir insan olurum. Ben size yalan konuşurum. Ha ben demiyorum benim ülkem çok kötü şuydur. Ülkemin halkını seviyorum. Ülkemin hakkı var ya. Halkı bir zahmet var ya gözlerini kulaklarını bir açsın. Açsınlar açsınlar.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğiniz?
Yani vallahi eklemek istediğim bir şey inşallah iyi olur. <laughs> Yani ne diyeyim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eyvallah, kendine iyi bak.
Yayınlıyorum müsaadenizle. Abi merhaba, sizin alalım. Siz nasıl görüyorsunuz?
Merhaba.
Ekonomik gidişatı bugün akaryakıt 40 liraya dayandı.
Ben sana bir şey diyeyim. Şimdi bir ülkede adalet yoksa hiçbir şey yoktur. İlk önce adalet olacak.
Adalet her şeyin başı diyorsunuz.
Her şeyin başıdır. Adalet oldu mu eşitlik de olur, her şey de olur.
Ekonomi de mi buna bağlıdır siz?
Her şey adalete bağlıdır. Bir de ne oluyorsa bak üreticiye, tüketiciye oluyor. Ortadakiler para kazanıyor. Bir de bu serbest piyasa. Bu serbest piyasa insanları öldürdü. Niye öldürdü? Bir orada alıyorsun 5 lira, buraya geliyorsun 10 lira.
Aşağıya gidiyorsun 15 lira. Bir su.
Genel olarak baktığımız zaman ekonomide iyiye giden pek bir şey yok. Yani neyi tutarsanız elinizde kalıyor maalesef.
Ya şimdi bak bu belediye başkanı değil mi?
Evet.
Çıkarsın kontrol etsin hepsi. Farz edelim mesela onun zabıtaları yok mu? Şeyleri yok mu? Kontrol etsinler. Her şeyin etiketi değildi.
Çözüm mü?
Bir sigara bak akşam diyor zamdır. Sabah geliyorsan aynı zamlı alıyorsun. Önce fiyatı üstünde değildi.
Evet.
Zamlı alabiliyor muydu? Alamıyordu. Her şeyi etiketi üstündeydi.
Yani belediyeler mi?
Bu serbest piyasa her şey bozdu, her şey bozdu. Serbest piyasa. Allah bak her şey Allah görüyor. İnsan ilk önce insanın içinde Allah korkusu olacak. Allah korkusu olmadı mı hiçbir şey yapamaz.
İnsan içinde Erdoğan korkusu olmuş abi. Allah korkusunu ne yapacaklar?
Ha?
Erdoğan korkusu olmuş insan içinde.
Vallahi Erdoğan korkusu değil. Şimdi o da bizim elimizdedir.
Ne elimizdedir? Ne elimizdedir?
Vermeseydiniz kardeş. Ha vallahi.
Odur yaşlı dayılar hepsi kafeteryada oturmuş sigarasını çayını içiyor. Daha neyin bas? Hepsi ibne oğlu ibnedir. Onlar yüzünden bu haldeyiz.
E ne yapalım? Git onlara söyle.
Vallahi billahi diyorsunuz ekonomi ekonomi. Arapların eline bakın boydan boya altındır.
Bak. Bak bak. Git onlara söyle git. Vallahi Suriyeli gelmiş buraya senden benden daha değerlidir.
O gün bir tane restoranda eleman lazım.
Farz edelim baba. Burada evleri satıyorsun, arsaları satıyorsun, her şeyi satıyorsun. Yabancılara satma. Zaten turistler yarın öbür gün benim senin gibi olur. Turist olarak niye gelecek buraya? Bizim değerimiz nerede kaldı? O da senin gibi vatandaş oluyor zaten.
Abi benim o gün çalıştığım yere bir tane bulaşıkçı lazımdı biliyorsun. Suriyeli bir tane buldular. Dediler gelin 12 bin lira vereceğiz. Adam dedi ben 18 bin liranın altında çalışmam.
Suriyeliler.
Evet Suriyeli, ha Suriyeli 18 bin liranın altında çalışmazmış. Adama bu özgürlüğü devlet verdi abi. Bu hakkı devlet verdi. Adamlar ülkesine yaramadı. Geldi buraya, burada değerli oldu. İç savaş dedi. Az önce bir tane dayı gelmiş diyor burada iç savaş çıkacak. İç savaş çıksa ne olacak? Baştakine bize bir şey mi olacak? Hepsi milleti olacak. Kürt'ü olacak, Arabı olacak, Türk'ü olacak. Ona bir şey olur mu? Baştakine bir şey olacak mı? Yok. Suriye'de iç savaş çıkmadı mı? Ne oldu? Beşar şimdi kendi köşkünde rahatına bakıyor. Millete hepsi orada o kadar Kürt öldü, o kadar Arap öldü, o kadar yetim. Bak ırkçılığı da gel ha. Hepsinden her ırktan bir insan öldü. Orada onlarca binlerce. Biz gözümüzle gördük. Biz gözümüz. Ben Ceylanpınar'da yaşıyorum. Bizim üstümüzde bombalar geziyordu. Ya roketler düşüyordu bizim memlekete. Bizim eve kurşunlar çarpıyordu. 5. kat olduğu için kurşunlar geliyordu bizim balkona çarpıyordu. O kadar çocuk insan öldü. Dediler IŞİD IŞİD. Özgür Suriye ordusu Ceylanpınar'dan geçince hepsi sakallı, hepsi IŞİD'ti. Niye bıraktınız? Devlet niye bıraktı onları Suriye'ye geçti? Diyor ne karşıdakiler. Karşıdakiler kimdir? Kürttür ha. Kürtler Ceylanpınar'a sıkmıyordu. O IŞİD'leri gönderdiler Kürtlere sıkmaya. Niye? Dediler onlar da bizden, Ceylanpınar'daki insanlar da bizden, onlar da Kürttür. Mesela Selahattin Demirtaş'ı sana anlatayım abi. Dün daha dün de evvelsi gün Meksika'da bir adam, bir baronun oğlu hapse koydukları için, baronun oğlu, uyuşturucu tüccarının oğlu hapse girdiği için halk kalktı savaş açtı. Halk kalktı savaş açtı. Biliyorsun. Selahattin Demirtaş 5 yıldır içeride, Kürtler hepsi keyfine bakıyor, daha tırşıkçılık yapıyor, makarnacılık yapıyor. Hepsi aslını inkar ediyor. Benim nenem dedem Türkçe bilmiyor abi.
Ben Kürtçeyi unutmadım ama bazı insanların nenesi dedesi Kürtçe, Türkçe bilmediği halde torunları Kürtçe bilmiyor abi. Kürtçe bilmiyor. Torunları Kürtçe bilmiyor.
Hala ayrımcılık var mı Kürt Türk? Ayrımcılık var mı?
Var var abi, nasıl yok ya, sen görmüyorsun ya. Sen görmüyorsun ya.
Ben sana soruyorum sen uğruyor musun diye.
Abi zulüm var. Ben geçen bir ay, bir buçuk ay önce ben burada röportaj verdim. 1,5 ay boyunca benim telefonum dinlendi. Şimdi iki farklı insanın üstüne benim hattım açık. İki farklı insan üstüne hattımı açmışım. Biliyorsun benim ismimi kullanamıyorum hat. Dinleniliyor diye. Abi ırkçılık var var. Vallahi var. Zulüm var. Kürtlere zulüm var. Ekonomi diyorsun ya, ekonomi. Ekonomi daha ne yapacaklar, ne yapacaklar? Kendilerine keyif etmiş turistler. Vallahi enayi bir şehir bulmuş, enayi bir ülke bulmuş. Geliyor burada 50 euroya kendine adam bir gün güzel bir gün yaşıyor 1000 lira.